Merhabalar, ben Doktor Üstün ATAK. Bugün sizlere altın fiyatları şu anda pahalı mı değil mi onu farklı bir bakış açısıyla anlatmaya çalışacağım. Altın fiyatları yukarı doğru giderken gerçekten ne zaman ucuz, gerçekten ne zaman değil, madenciler açısından bakacağız. Farklı bir bakış açısıyla altın fiyatlarının ucuz olup olmadığını değerlendirmeye çalışacağız. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu yanda görmüş olduğunuz altın çıkarma maliyeti, yani ons başına altın çıkarma maliyetinin bir grafiği. 2012 yılında yaklaşık 1000 dolarmış. 2013'ün sonunda 1100 dolara ilerlemiş. 2016'da 900 dolara düşmüş. 2022'de de son grafik 2022 1300 dolara çıkmış. Şimdi 2011 yılında 1900 dolarlık bir yaklaşık ons altın fiyatımız varmış. Yani burada 2x kazanç elde ediyorlar madenciler. 2013'e geldiğimizde ise 2013 yılında 1100 dolarlık bir ons fiyatımız varmış. Yani 2013 yılında madenciler zararına burada çıkarma yapıyormuş. Yani çıkardıkları ürün aslında kafa kafaya geliyor. Hiçbir kar yok. 2016 yılına bakalım. Burada da 850 dolara düşmüş. 2016 yılında onsumuz 1060-1100 dolar bantlarında. Yine burada da büyük bir kar marjı yok. Ancak burada şu anki rally ile beraber yukarıya doğru gidişle de beraber 2012 yılında 1300'e çıkmış. 2012 yılında da biz 1500 dolar, işte 2002 sonunda 1700 dolarlık bir seviyeler yaklaşık burada ons altının satışı varmış. Yani hatırlarsanız 2012, 2011, 2000 düzeltiyorum 2021, 2022, işte 23 yıllarında madenciler zararına altın çıkarıyor. Belirli bir süre sonra altın çıkarmayacak gibi söylentiler vardı. Ancak burada görebileceğiniz üzere altın ralliye başlayıp 1600 dolardan iki katına çıktı neredeyse. 1800'den iki katı diyebiliriz. 3650 de şu anda buraya doğru çıktı ve artık madenciler zararına satış yapmıyor. Yani madencilerin çıkarma maliyetiyle kafa kafaya dahi gelse altın çıkarmaya devam ediyorlar ve bu bakış açısıyla, yani madencilerin altını çıkarma maliyetiyle altının arasında herhangi bir bağlantı yok. O yüzden bu böyle söylentiler, yani altın daha ne kadar ucuzlar ya da pahalılaşır, bunu genellikle piyasalar karar veriyor. Aynı herhangi bir ürünü üretip çok fazla talep olduğunda ya da çok daha az talep olduğunda fiyatının değiştiği gibi altında da kimi zaman benzer bir durum söz konusu olabiliyor. O yüzden eğer maden çıkarma maliyeti şu kadardı ya da şöyleydi böyleydi diye herhangi bir ilişki kurmaya, çıkarma yapmaya çalışan içerikler olursa daha dikkatli olmanızda fayda var.
diyebilirim. 2023-2024 yıllarında da bu yaklaşık 1350-1400 dolar seviyesindeydi ons başına. Dünya Altın Konseyi'nin söylentisine, açıklamasına göre, söylemesine göre. O yüzden şu anda 3600 dolarda altın madencileri yaklaşık %100 kar, yani çıkardığını satarsa %100 kar demeyelim tabi, satıştan %100 burada fark elde edebiliyor. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi farklı konuları kanal içerisinde diğer konular başlıklı oynatma listesinde bulabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi günler.